Nursi'nin ülkesi için savaştığını, savaşırken yaralandığını, Ruslara esir düştüğünü biz defalarca belgesellerimizde de anlattık.
E,
Dolayısıyla Said Nursi hakkındaki bu sözlerin hiçbirisinde kurumsal olarak katılmadığımızı ve Said Nursi sevenleri yanı sıra kendimizin de bu konuda üzüldüğünü ve kurumsal olarak da özür dilediğimizi açıklayabiliriz. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bu bizim asla katılmadığımız ve tasvip etmediğimiz cümlelerdi. Bir canlı yayın kazası olmuş. O esnada belki çok hızlı bir şekilde gelişmiş ve tepki gösterilememiş ama biz kurumsal olarak bu konuda özür dilediğimizi vurgulayalım Nazif.
asla e, art niyet aranmamalı ve samimiyetimize e, güvenilmeli. Hikmet. E, istemeden tekrar söylüyorum, sebep olduğumuz e, bir durum söz konusu. Açıkça ben bu yayında bulunan bir gazeteci olarak da kamuoyundan, özür sevenlerinden özür diliyorum. E, Said Nursi Hazretlerinden e, bahsetmeye, onun memlekete hayırlı hizmetlerinden bahsetmeye, analizlerimizde, haberlerimizde e, onu işlemeye, e, hayırlı hizmetlerini anlatmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet. Nazif, çok teşekkürler.